Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber okul alışverişim ikinci partı çekiyorum. İsterseniz hemen geçelim. Evet arkadaşlar, alışverişimin yarısını A101'den, yarısını başka bir yerden ve diğer yarısını da başka bir yerden aldım arkadaşlar. Ama diğer isimleri belirtmek istemiyorum arkadaşlar. Yani ben hepsini A101'den almış gibi tanıtacağım ama bir şey olmaz yani. Neyse arkadaşlar, geçelim. Arkadaşlar fişimiz şöyle burada görüldüğü gibi. İlk önce şöyle göstermek isterim arkadaşlar. Bu A101'den değil ama yine de oradanmış gibi belirtmek istiyorum. Bu kalem arkadaşlar ben 1,5'a aldım. Markası Noki. Güzel bence, 07 bu arada, pembe renkli. Şöyle koyayım. Arkadaşlar şu iki kalem, şöyle tükenmez kalem, Bic markalı. Bic şöyle gördüğünüz gibi. İki tane. Biri siyah, biri kırmızı olacak şekilde. Tanesi 25 kuruştu arkadaşlar. Arkadaşlar Faber-Castell'in şöyle yakından göstereyim size. Şöyle bir kalemi. Mavi. Bu da arkadaşlar 50 kuruş. Arkadaşlar Faber-Castell'in bir silgisi. İlk gün için bunu kullanacağım. Okulun ilk günü. Şöyle siyah. Bu arkadaşlar 1 liraydı. Arkadaşlar şöyle bir mikronun ucu. Bu da ilk gün için biterse tekrar alırım. <laughs> Bu kadar basit arkadaşlar. Bu da 35 kuruştu. Şimdi arkadaşlar A101 alışverişime geçiyorum. Şöyle Maxco markalı. Zaten genellikle galiba A101'de Maxco markası var. Şöyle burası büyük, burası da küçük olmak üzere bir kalem tıraşı arkadaşlar. Bunu ben 1 liraya aldım. Yani okula geri dönüş gibi bir şey olduğu için galiba bu kadar ucuz yani. Bence güzel. Maxco markası da gerçekten güzel. Uçlu kalemleri de vardı ama bende var diye tercih etmedim. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar şöyle Glue Box adlı bir marka var. Gerçekten bu da çok güzel bir marka. Şöyle onlu bir silgisini aldım. Renklerine bayıldım. Açıkçası burada da iz bırakmaz yazdığı için gerçekten çok yani sevdim, severek aldım yani. Bu da 2 liraydı. 1.95 daha doğrusu. Verdiğim parayı da hiç acımadım daha doğrusu. Çok ucuzdu çünkü. Ve arkadaşlar A101'den son olarak şöyle yine Glue Box markasından watercolor yani keçeli kalem aldım. Gerçekten bu da çok güzeldi. Arkadaşlar aslında bir sürü ürün gösteriyordu broşüründe. Fakat hepsini neredeyse kapıştırmışlar. O yüzden fazla bulamadım ama yine de beğendim. Arkadaşlar şöyle 12 renk var. Şöyle gördüğünüz gibi hayallerini şekillendirdi. Arkadaşlar bu da 5 liraydı. Yani 4.95 ama ben gerçekten çok ucuz. Yani bence çok ucuz arkadaşlar. Bir sürü rengi var. Gayet ucuz çünkü arkadaşlar yani Faber-Castell'in falan olsun. Bu 12'li, onda 10'lu yani. Kaç lira oluyor? 10 lira falan oluyor yani 12 renk. Bence iyi yani. Ne kadar dayanır bilemem ama ucu da şöyle tam istediğimden deneyip aldım arkadaşlar. Ama bence çok uygun. Evet arkadaşlar son olarak şöyle bir post-it serisi gibi bir şey yapılacak işler. Şöyle ben aslında çok sevmezdim post-itleri ama buna bayıldım açıkçası. Şöyle defterlere veyahut da not defterleri yapıştırılacak şeyler. Gülen yüz gerçekten çok güzel. Not defterimin nitekim bazı yerlerine yapıştırabilirim. Ve ödevlere göre pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi, pazar da var. Ama olsun ben anlamadım ama bir şey olmaz. Mühim değil. Gerçekten çok bayıldım. Bu da 3,5 liraydı. Başka bir yerden yaptım arkadaşlar. Bunu yaptım derken aldım. Arkadaşlar gerçekten çok güzel ve kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Ayrıca benim not defterimde.
Vardı ama olsun, mühim değil. Evet arkadaşlar, böyle koskocaman bir alışveriş olduğunu düşünüyorum bence. Üçüncü partta gelecek arkadaşlar. Çok sevildiğini biliyorum çünkü bayağı bir izlenmiş yani. İzlenmeleri için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi üçüncü partta gelecek. O partta da defterler, etiketler, kaplıklar şeklinde olacak. Hatta kalemlik bile olacak arkadaşlar. Bir tek onu alamadım neredeyse arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videomu beğendiyseniz like koymayı unutmayın.